Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda Minecraft oynayacağız ve Minecraft'ta yeni neyse karpuzları da keseriz. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yeni bir seri yapacağım. Muhtemelen Nether'a gidene kadar seri devam edecek. Yalnız şunu da şöyle yapayım o zaman. Arkadaşlar hemen devam edelim. Yalnız ben videoyu kapalı unutmuşum maalesef. Arkadaşlar neyse. Şu karpuzu alalım bol bol. Bu kadar yeter, sonra biraz daha toplarız. Arkadaşlar bir de evim nasıl olmuş, bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Neyse devam edelim. Şimdi ben şey yapacaktım. Bir tane lav havuzu bulmak istiyorum. Nether'a gitmek için. Ha, arkadaşlar bugün şey de yapmamız gerekiyor. Evimizin içini de düzenlememiz gerekiyor. Ben şuraya bir tane tuvalet yapayım. Tuvalete Minecraft'ta gerek yok aslında. Şuraya yatak odası olsun o zaman. <clears throat> Şöyle tamam. Şimdi oradan ağaç kütüklerini koyalım. Acaba benim koyduğum fidanlar geri büyüdü mü? Yok neyse oraya gitmeyeyim ya. Hemen devam edelim. Annem bana bir şey söyledi ama sıkıntı yok. Daha yeni uyandı, yaylaya gidiyoruz ya. Anne daha bir dur. Bismillah, daha yeni kalktık ya. Daha bismillah, daha yeni kalktık ya. Şuraya da bir tane şey çalışma masası koyalım. Sıkıntı olmaz. Hemen bir tane yatak yapalım. Yatağımız evrim değiştirecek. Her YouTuber'da olduğu gibi. Bende de olacak. Her YouTuber yatağının rengini değiştiriyor. O yüzden şimdi ben de evrim değiştireyim. Aa, sarı. Aa, gülü kokuyor. Ver onu bak. Şaka şaka. Şaka yapmıştım ama. Arkadaşlar bir de beyaz bir tane yatağınız varsa şöyle yapabilirsiniz. <coughs> Bakın direkt oluyor. İlla ki yünlerini teker teker koymak zorunda değilsiniz. Beyaz yünleri koyun, sonra bitti. Şuraya da bir şey yaparım. Bakın buraya yatak odam. Şurada bir tane yatağımız var. Hemen devam edelim. Şuraya cam koyacağım. Hatta cam toplayalım. Toplayalım direkt. Var çünkü şeyimiz. Arkadaşlar ben diğer videomun ilk başında bir MLG yapmayı denedim var ya. 10.000 kere öldüm ya. Envanter koru açık ama sıkıntı yok onu diyorum. Çok fazla cam toplayacağım. Durun bir dakika, benim taktiğim var. Bir tek benim değil tabi, herkes yapıyor bunu. Tamam, teşekkürler. Şimdi ben şöyle bitti. Şimdi arkadaşlar bunları topladık ama bizim bir sıkıntımız var. Bunları toplamamız bile bizim için iyi ama şimdi yetecek mi? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 8 tane var burada. 3 tane daha toplamamız gerekiyor. Yanlış hesaplamadıysam. Şunları nasıl şey yapıyorduk? Ha, tamam mı? Ben bir taş da toplayalım. Nereden taş toplayalım? Az önceki yerden olmaz. Burada bir sürü maden var yalnız. O yüzden bir de evin manzarası harika oluyor. Yani manzara çok güzel şuradan bakınca, ben gördüm. Size de göstereyim. Neredeydi bu mağara? Bir tane mağara vardı. Şu taraftaydı, tamam. Şimdi hatırladım. Tam mağarada sayılmaz da neyse. Abi ne yaptım ben az önce? Uçtum ya.
Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü birazdan yaylaya gideceğiz. Bir de benim ödevlerim hala duruyor. Onları da yapmam gerekiyor. Bir yandan da ödevlerimi yapmam gerekiyor. Veya yaylada ödev yaparım, sıkıntı yok. Ama yani yaylada yapmazsam çok sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Çünkü 2 dakikada o kadar ödevi kim bitirmiş kardeşim ya? 18 tane toplamışım, yeter. Yeter de artar. Neyse ki şu anda camlarımı koymadım. Şu an buna mutlu oldum. Ve şuradan yapamadım ya. Yo, yaptım. Yapamadım. Neyse biz kendimiz yap. Doğru. Doğru. Şimdi bu camları kaç tane şeyimiz var zaten ya. Hiç gerek yok onlara. Bu saat kaç dakika olmuş? Bir de sıkıntı yok. Daha uzatmıyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar her öldüğümde videoyu bitiriyorum. Onu da söyleyeyim ben. Yani yüksekten düşüp öldüysem videoyu bitiririm. Şimdi kömür toplayacağım. Kömüre ihtiyacım var. Yüklü miktarda kömüre ihtiyacım var. Çünkü meşale çok yok bende. Ama aslında çok yok da değil. Lazım olduğunda gelip buradan alacağım ben. 4 tane, 5 tane daha var. Yeter. Pandaya saldırsam ben bana ne yapar? Videoyu bitirmek için bahane. Hemen deneyeceğim. O yüzden. Tavuk öldürmüş bir tane köpeğimiz. Köpek tavuk öldürmez ki. Dur bir dakika. Tavuk. Tavukları kim öldürüyor lan? Panda mı? Neyse işimize geliyor en azından. Videoyu bitirmek için bahane. Videoyu bitirmek için bahane. Neredesin? Bu yükseklikten düşersem öler miyim?
Hala ölmedim. Benim videoda bahsettiğim maden buydu galiba ya. Ona baktım ama buna bakmadım ben. Bunda da çok bir şey yokmuş. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar size Minecraft bir hikayemi anlatayım mı? Oyun oynuyorum. Normal Minecraft oynuyorum. Elmas katmanındayım. Elmas da buldum, altın da buldum. Vardının yerindeyim bak. Sonra inşa bir tane kömür buldum. Meşalem yoktu. Ben de alayım dedim. Sonra bir baktım kömürden, yani bir tane kömür madenini kazdım, altında bir dünya vardı. Yani çok vardı. Da şunları da alayım. Bakın mükemmel oldu. Şöyle diğerlerini de alalım. Üst kısmını tamamlayalım. Hatta alt kısmı daha iyi olur. Hadi hadi hadi. Evimi bitirip videoyu kapatacağım. Hatta kapatmayabilirim. Ölmem gerekiyor çünkü. Evet, bitirmek için. Hop, bitti. Her öldüğümde videoyu bitiriyordum değil mi? Peki ben boğularak ölürsem ya da başka bir şey olursa. Ama yani bilerek ölmemem gerekiyor. Aha, bir planım var. Ben bir tane lav şeyi bulacağım. Onda kendimi yakacağım. Hiç uğraşmam gerek yok. Ana. Ölüyordum. Zaten koordinatı biliyorum ben. Sıkıntı yok o yüzden.
Ne kadar sevgi, ne kadar akrabayı sevgi, saygı etsin, Allah yardım etsin insana da.
Lav havuzu var mı? Sesleniyorum lav havuzuna şu anda. Bu nasıl bir saçmalık ya? Neyse devam edelim. Şöyle dümdüz gideyim ben. Ehe. En dibine gir. En dibine gir. Arkadaşlar bay bay. Bilmeden öldüm kesinlikle. Bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bay.